Ne kötü bir yerde orası öyle. Şu içeride kaldığın beş dakika var ya. Nasıl geçti bir de bana sor. Senin hayatınla oynuyormuşuz gibi geldi. O odadan çıkamayacaksın sandım. Yasemin, hiçbir şey ama hiçbir şey senin hayatından daha mühim olamaz.
Ben kendi hayatımdan ziyade onun hayatını düşündüm. İçimde minicik bir bebek var. Dünyadan haberi yok. Benim bebeğim. Bense aşağılık bir vaziyetten kurtulmak için bebeğimi öldürmeye çalışıyordum. Onun için her şeyi göze almam lazım. Ailemi üzmeyi, cemiyet hayatında hor görülmeyi, her şeyi.
Yasemin, Yasemin bunları yaşaman gerekmiyor. Söyledim sana. Evlenelim. Hem biz arkadaş değil miyiz? Zor vaziyette olan bir arkadaşıma yardım teklif ediyorum. Bunu niçin kabul etmiyorsun?
Bu yardım senin hayatını mahvediyor çünkü.
Yasemin bırak da bunu ben düşüneyim.
Olmaz. Sen nasıl beni düşünüyorsan ben de seni düşünüyorum.
Yasemin birkaç ay sonra bu meseleyi saklayamaz hale geleceksin. O zaman ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Teklifimi kabul et. Birkaç yıl evliymiş gibi yapıp vaziyeti idare ederiz. Sonrasını da düşünürüz artık.
Bir şartla.
Söyle.
Bu zaman içinde birine aşık olursan bana söyleyeceksin. Hemen ayrılacağız. Bir ay sonra olsa bile söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam, kabul ediyorum. Eğer ben günün birinde birisine aşık olursam sana söyleyeceğim. Sonra da ayrılırız. Söz.
O zaman ben de seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.